İtalya'nın yeni başbakanı Meloni'nin babasının uyuşturucu kaçakçısı olduğu ortaya çıktı. İtalyan liderin kanserden hayatını kaybeden babasıyla arasının çok iyi olmadığı biliniyor.
İtalya'nın yeni başbakanı dünyanın gündeminde. Sağ parti lideri Giorgia Meloni seçimden zaferle çıktı. Ülkenin ilk kadın başbakan olması beklenen Meloni'nin hayatı da mercek altında. Mussolini'ye hayranlığının nereden geldiğini araştıran basın, genç liderin sol partili babasıyla arasının iyi olmadığı sonucuna ulaşmıştı. Meloni'nin babasının uyuşturucu kaçakçısı olduğu ortaya çıktı. İspanya basınına göre ailesini yıllar önce terk eden baba Meloni, 1995'te İspanya adası Menorca'da yüklü miktarda uyuşturucuyla yakalanıp tutuklandı. Habere göre restoranının iflas etmesinin ardından Afrika'dan uyuşturucu kaçırdığını itiraf eden baba Meloni, 9 yıl hapis cezası aldı. 45 yaşındaki Giorgia Meloni daha önce babasının kendisi 1 yaşındayken evi terk ettiğini ve kendisiyle yıllardır hiç görüşmediğini açıklamıştı. Meloni babasından çok hoşlanmadığını da söyleyerek çok iyi bir insandı diyemem demişti.